ErWIFeX merhaba der. Aga bugün sana tam yedi oyun önereceğim. Hem de kebap fiyatına. Neden kebap dersen? bir. Türk denince akla ilk o geliyor. iki. Döner tutmuş, bir de kebabı deneyim dedim. Hadi başlayalım. İlk oyunumuz K O the Kangaroo. üç boyutlu platform oyunu olan bu oyunda isminden de tahmin ettiğimiz üzere bir kanguruyuz. Konusu ise kısaca epik bir yolculuğa atılıyoruz. Elimizde büyülü boks eldivenleri var. Mekanın sahibi geri geldi edasıyla keşif yapıyor ve oradan oraya zıplıyor. Masum mu değil mi bilmediğimiz varlıkları dövüyoruz. Oyun çok eğlenceli. Sonic havası barındırıyor. yediden yetmişe herkesin sıkılmadan oynayacağını düşündüğüm hem zor hem kolay bir oyun olduğunu düşünüyorum. Biraz bana kısa geldi. Kamera açıları bana göre güzeldi. Eminim siz de seveceksiniz ve zorlanmayacaksınız. Fiyatı şu an Steam'de üç yüz T L. Hemen bir o çekmeyin çünkü Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunu. Bu fırsatı kaçırmadan hemen hesaba ekleyin ve kalıcı olarak sahip olun. Türkçe dil desteği yok fakat çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka oynamanızı öneririm. İkinci oyunumuz Pumpkin Jack.
Ne demek abone olmadım? Çok ayıp. Çok ayıp.
Gene aynı türden devam etmek istedim çünkü bu da iki kadar güzel bir oyun fakat hikayesi çok farklı. Oyunda balkabağı lorduyuz fakat peri masallarındakinin aksine iyiler kazanır, her zaman iyi bir insan ol demiyoruz. Kötülüğün hakim olması için çaba harcıyor, iyilerin kaybetmesi için elinden geleni yapıyoruz. Boss fight'ları epey uğraştırıyor bana göre. E çünkü boss fight'ı demeyin. Eğer alır da oynarsınız, aa adam haklıymış derseniz söyleyeyim. Şunları da eklemek isterim. Yakın dövüş, uzak dövüş alayı var. Silah da kullanıyoruz, orak da kullanıyoruz, ata da biniyoruz, vagona da biniyoruz. Hugo'dan hallice. Ben ne oluyorum? Tolga abi mi? Türkçe dil desteği olan bu güzel oyun Steam'de şu an on yedi T L. Fiyatını sonuna kadar hak ediyor. altı saat gibi de bir oynama süresi var. Sistem eskiyse de oynatır. Merak etmeyin. Çok patates olmasın yeterli. Balkabağı adamdır. Lan ne övdüm ha, sanki ben çıkardım. Emsalleri altı yüz lira. Görüyoruz. Sony olmadığı için mi olmadı? Allah Allah. Konusuyla değişik bir oyunun daha başındayız. The Gunk. Yarı açık dünyaya ve kolay bulmacalara sahip bu oyun sizi yormayan kaliteli, kallavi bir oyun olmuş. Konusu ise borçla bir U F O alıyoruz. E tabii ki elektrik, su, kira, fatura borçlarımız da var. <laughs> Biraz tanıdık geldi. Dünyamızda kirlenmiş, farklı bir dünyaya gitmek istiyoruz ve temizlenmesi gerek. Mesuliyeti biz alıyoruz ve başlıyoruz oyuna. Oyun yeni olmasına rağmen biraz eskileri andırıyor. Farklı bir oyun olmuş. Benim biraz tuhafıma gitti. Türkçe dil desteği yok. Steam'de yirmi dört T L'ye sahip olabilirsiniz. Bence bir deneyim derim. Dördüncü oyunumuz Industria. Vallahi ne desem bilemedim. Half-Life ikiden esinlenmiş bir oyun ama sanki daha çok uğraşmaları gerekli. Bencesi bu. Soğuk Savaş'ın bitmediği dönemdeyiz. Paralel evrende geçen bir dönemde dostumuzu arıyor ki niye kaybolduğu da bilinmiyor. Bilimle uğraşan bir adamdı. Daha doğrusu kadındı. Ve devleti arşa çıkartmak istiyordu bilimle. Ararken robotlarıyla çatışıyoruz.
ve engelleri aşıp geçmişi deşifre etmeye çalışıyoruz biz de. Silah çeşitliliği iyi olmuş. Oyunun kısa olmasına rağmen Türkçe dil desteği var. yüzde elli indirimle yirmi dört T L yetmiş beş kuruşa sahip olabilirsiniz. Daha da söylenecek bir şey yok sanırım, bu kadardı. Yorumlar ortalama. Beşinci oyunumuz Yalnız Dağlar Yokuş Aşağı. Oynayış biçimine hemen alışacağınız, atmosferi ve ses efektleri kendinize kaptıracağınız bir parkur oyunu. Oyunda bisiklet üzerindeyiz. Ana konusu bu. Dağların parkurda iyi derece yapmak için pedal çeviriyoruz. Diğer oyuncuların da skorların gözüktüğü için içten içe bir rekabet içerisinde oluyor ve hırslanıyoruz. Birden fazla bisiklet var. Her birinin farklı özellikleri var. Ortama uygun olanı seçersek daha fazla skor alıyoruz. Hırslı ve heyecanlı bir oyun arıyorsanız grafiklerine takılmadan alıp deneyin derim. Türkçe dil desteği olan bu oyunda yüzde elli indirimle on beş T L elli kuruşa alabilirsiniz. Hadi diğer oyuna geçelim. Altıncı oyunumuz SteamWorld Dig iki. İlk oyununu biliyorsanız bu oyunu da biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için kısaca şöyle bahsedeyim. Müzikleri ve ortamı insanı içine çeken oyunda maden işleriyle uğraşan bir macera perest varlığız. Amacımız hazineler bulmak. Tabi bunun yanı sıra yer altındaki dehşet ve vahşetleri de ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Neden böyle dedim? Çünkü ilk oyundaki ilk karakter olan Rusty kayıplara karışıyor ve onu aramak için yollara çıkıyoruz. İki boyutlu bir oyun ve çok da yeni olduğu söylenemez. Fakat kolay bir oyun olduğu için ve oyunu yattığınız yerden oynayabileceğiniz için belki hoşunuza gider diye eklemek istedim. Çok fazla bilinmeyen bir oyun. yüzde yetmiş beş indirimle sekiz T L'ye alabilirsiniz ve maalesef Türkçe dil desteği yok. Birazcık zorlanabilirsiniz. Son oyunumuz birazcık tuhaf. Arial Knight'ın asla teslim olmaması isminde bu oyun. İsmine de tahmin edebileceğimiz gibi bu bir sabır oyunu. Fakat sizi asla yormuyor. Böyle dediğim için sakın yanılgıya düşmeyin. Amacımız bölüm sonuna kadar müzik eşliğinde W A S D tuş kombinasyonu ile bitirmek, yani koşmak. W A S D dedim ama bunlar ileri geri değil. Ekranınıza farklı renklerde uyarılar geliyor. Kırmızı, sarı, mor ve mavi. Bunlara göre tuşlara basmanız isteniyor. W tuşu kırmızıda, A tuşu sarıda, S tuşu morda, D tuşu mavide basmak isteyeceğiniz tuşlar. Çünkü kimisi ileriye atılıyor bu şekilde, kimisi aşağı yatıyor, kimisi orta zıplıyor, kimisi çok zıplıyor diye hatırlıyorum. Böyle karışık anlattığıma bakmayın, arkanıza yaslanıp oynayacağınız bir oyundur kendisi. Yani aman demeye gerek yok. yüzde altmış indirimle de sekiz T L yirmi kuruşa sahip olabilirsiniz. Toplamda yedi adet oyun önerdim kanka. Genelde platform oyunuydu bunlar elbet. Elbet arasından birini seversin, indirirsin, oynarsın diye diyorum. Yani tahmin ediyorum. Çünkü ilki bedavaydı. En azından bir onu denersin. Hala abone değilsen abone olarak daha fazla yararlanabilirsin. Saygı ve sevgilerimle ErWIFeX, hoşça kal. Hadi ben gittim.
Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yeğen.